Bir yürek düşün, deprem sonrası kent gibi yıkık dökük. Acılarımı, sevgilerimi kefensiz, merasimsiz gömüyorum. Yıkık duvarlar gibiyim. Devrik sokak lambaları aydınlatmıyor. Yıldızsız bir gece gibi gözlerim. Gökyüzü çırılçıplak, bense yapayalnız yürüyorum. Gün gelir, ansızın bir acıyla eski, çok eskilerden bir şarkı ilişir ıslıklarıma. Sonra bir gülüş oturur yüzüme çocuksu. Telden yaptığım arabalar yürür. Bende çocukluktan kalma bir sevinç. Kağıttan kayık yapmıştım, yüzdüremedim battı. Ağladım, ağladım, kimse duymadı. Bu yürek ki bin bir yarayla çığlık çığlık, ne anne ne baba saçlarıma dokunan ve o acı çöreklenir yeniden, boğazımda bin bir yumru, nefes alamam, yutkunamam. Şimdilerde güllerim buz tutmuş, kırağı düşmüş gülüşlerime. Sırtlanlar parçalıyor bedenimi. Kağıttan kayığımın devrildiği anı yaşıyorum. Binlerce ana, binlerce çocuk, milyonlarca yoksul ve bir o kadar işsiz, açlar yine açlar. Kanatır yüreğimi ağlayamam, yürümek isterim üstüne üstüne zalimin, alçağın ve kötünün. Sırtımdaki riyakarlığa sıkarım dişlerimi, yumruklarımı. O vakit, o vakit kendimi yerden yere çarpar bu yürek. İçimde yüzlerce cam kırığı. Derken bir çocuk güler, bir ana yavrusunu emzirir. Bir baba elinde ekmekle gelir. Sen gelirsin, bahar gelir. Sonrası yaz, günlük güneşlik, günlük güneşlik. Ve bu yürek devrim devrim çoğalır, çıkar enkazlardan. Sen gelirsin tel arabalarımın sihirli rotasından.